Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PlatinOyuncu. Bugün sizlerle Keep Talking and Nobody Explodes oynuyoruz. Yanımda da Faruk var ancak o mikrofonu susturulmuş vaziyette arkada bekliyor. Lazım olduğunda devreye girecek. Şimdi hızlıca oyunumuzu anlatayım. Oyunumuzda bir tane bomba var. Üzerinde de modüller var. Modüllerde de ufak bulmacalar var. Bu bulmacaları çözerekten verilen süre içerisinde bombayı çözmeye çalışıyoruz. Şimdi bu videoda 1.2'den 2.4'e kadar göstereceğiz. 1.1 zaten sadece yazı. Onda gösterilecek bir şey yok. 1.2'den başlayalım. Kontrolleri öğretecek. Hani bilmeyenler için de şey hoş olur. Ahem. Ne diyor? Sol klikle bombayı tıklıyoruz. Ne diyor? Mavi kabloyu kes diyor. Yine sol klikle modülü seçtim. Şu an gördüğünüz gibi kabloları tıklayabiliyorum. Yani sol klikle kabloları keserim. Sağ klikle bombayı bırakabiliyoruz. Ondan sonra burada ne diyor bize? Devasa düğme modülünü seç ve devasa düğmeye bas. Sol klik, sol klik. Şimdi sağ kliğe basılı tutarak bombayı döndürüyoruz. Basit kontroller. Şimdi sağ klik masaya bıraktık. Ve tamam, bitti. 1.3 ilk bomba diyor. Hemen hızlıca bakalım. Evet. Faruk, hazır mısın? İlk bomba geldi. Mikrofon.
Faruk adam burada. Faruk adam hazır.
Tamam.
Bombacı Faruk geldi. Bombacı mülayim. Evet.
4 tane kablo var.
4 tane kablomuz mu var?
Hı hı.
Kırmızı kablon birden fazla var mı?
Hiç yok.
Son kablon sarı mı?
Değil.
Mavi kablo kaç mavi kablo var?
2.
Sarı kablo kaç tane?
1.
İkinci kabloyu kes.
Tamam. Ondan sonra tuş takımı şeyse, şu garip simgelerin oldu.
Evet. Tanıt bakayım bana onları.
Q, telif hakkı simgesi, Euro, bir de Harry Potter.
Hocam bir dakika. Telif hakkı simgesi dedin.
Evet, Q.
Q yok hocam telif hakkı simgesinin olduğu yerde bir kere. Hata yaptım.
Oğlum şu O altında çizgisi olan.
Tamam işte yok o şeyde. İşte telif hakkının olduğu yerde o yok.
Ay, tamam. Yine tam.
Bir daha atma şekillere. Bu arada ekranı ben görmüyorum arkadaşlar, bunu söylemen lazım. Ben ekranı görmüyorum.
Hı hı. Abi ben yanlış söyledim de tamam, hızlı toprak. Şu abi ortasında nokta olan bir tane şey vardı ya. Ortasında.
C harfi noktası var.
Ha.
Ne tarafa doğru bakıyor C?
Sola.
Düz C mi ters C mi? Tamam.
Tersçe.
Sonra tamam.
Euro simgesi dediğimiz bir de Harry Potter.
Bir de Q değil mi?
Hı hı.
Euro Q C Harry Potter.
Tamam, çok güzel. Şimdi devasa düğme basılı tut yazan sarı düğme.
Basılı tut yazan sarı düğme.
Hı hı.
Basılı tut mu? Ne diyor?
Evet, basılı tut yazıyor.
Sarı mı?
Hı hı.
Hocam öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığı için şey yapacağız. Basılı tutacaksın.
Tamam.
Renk söyleyeceksin bana.
Mavi yanıyor. 4 saniye miydi?
Dörtte bırak. Evet dörtte.
Ha, geçti. Neyse zaten son bulmaca. 6, 5. Tamam.
Hangi bulmaca kaldı?
Şimdi 2'ye geçiyoruz.
Hmm, tamam.
Ya ikinci bölüme. 2.1'den. Şöyle.
Evet hadi bir canlılık getirelim videoya. Bir neşe.
Tamam. 2.1. 3 tane modülümüz varmış. Hadi başlayalım.
Hmm. Önce kablodan başlayalım.
Gelsin. Hadi bakalım. Kaç? 5 tane kablo var.
Kablo var. 5. Son kablon siyah mı?
Evet.
Seri numaran tek rakamla mı bitiyor?
Yok, çift.
Kırmızı kablo bir tane mi var sadece?
Kırmızı kablom yok.
İlk kabloyu kes.
Güzel. Başka başka efendim. Yine şu tuş takımı şeyse.
Tamam.
Gülücük var. Ters P var. Bu sefer yani düz C içinde nokta var.
Tamam. Tamam. Diğer simge.
Diğeri de ne diyorduk lan biz buna? T, T, L. Heh, T, L.
Tamam. Gülücük T L C P.
Tamam. Şimdi de şey Simon der ki var.
Evet.
Dur ne lazım onun için? Sesli harf miydi? Neydi?
Ses harf seri numarasında var mı yok mu?
Tamam, sesli harf yok. Sarı yanıp sönüyor.
Kırmızı.
Tamam. Şimdi yeşil yanda.
Kırmızı yeşil.
Mavi yanda.
Kırmızı yeşil sarı.
Ay nasıl bir dakika lan.
Ne oldu?
Ay ikinci. Dur ya. Fark iki hatada ne iki hatada neydi? Nasıl yanlış gitti lan?
İki hatada hangi renk yanıyor şu an?
Yine aynı sıra. Sarı, yeşil, mavi.
Kırmızı, mavi, yeşil.
Kırmızı, mavi, yeşil. Eminsin ama.
Evet, iki hatada o yazıyor.
Patlamayalım. Kırmızı, mavi, yeşil. Heh tamam. İki eli Bu nasıl yanlış gitti lan? Videodan sonra bakacağım ben.
Sonra ne oldu? Şimdi ne geldi?
Hayır, tamam şimdi çözüldü, sıradaki bulmacaya geçeceğiz.
Ha, tamam.
Allah Allah. Neyde hata yaptık acaba? Ne 2.2. Kaç? 6 modül vermiş. Hım hım da hım hım.
Beyaz iptal et yazan düğme.
Beyaz iptal et düğmesi. Şey var mı? Kar indikatörü yanan.
Ona bakıyorum. Yok.
Hmm. Peki başka indikatör var mı orada? Başka bir indikatörün var mı?
NSA var yanıyor. Ondan sonra CLR yanıyor.
Başka?
SIG yanıyor.
Hmm.
Bir de yanmayan TRN var.
Ne renkte ne yazıyordu?
Beyaz düğme iptal et yazıyor.
Basılı tutacağız hocam. Başka bir şey çıkmıyor burada.
Tamam mavi yanıyor 4 saniye. Tamam diğer düğme mavi bas yazıyor.
Hmm. Şey yapacaksın ya, basılı tutacaksın Kadir yine.
Tamam. Beyaz yanıyor bir saniye. Tam çözdüm.
Bu ezberledin mi renkleri?
Aha.
İşsiz.
Kablolar 5 tane.
Bilgisayarda ne renk yanıyor hatırlıyor musun? Sarı kaç konumundaydı?
O sarılarda işte birkaç tane var da. 5 kablo var.
Tamam. Bir dakika. Son kablon ne renk?
Mavi.
Kırmızı kablo bir tane mi var sadece?
Evet.
Sarı kablon kaç tane?
Yok.
Siyah kablon var mı?
Var.
Kaç tane?
1.
Pardon. Yok. İlk kabloyu kes.
Tamam. Bu sefer 6 kablo.
Hı.
3'ü sarı.
Kırmızı kablon var mı?
2 tane.
Dördü kes.
Güzel. Şimdi şu tuş takımı şeyse.
Hı hı.
Birinde neydi şu yapboz parçası, mumluk, om, bir de B,
Yapboz parçası mum.
om, bir de 6 mı diyorduk, B mi diyorduk şuna?
Ha, hocam altı yapboz mumluk ohum.
6'ydı ya herhalde. Tamam. Bir tane daha tuş takımı var.
Evet.
Ters C içinde nokta var.
Hı hı.
Ondan sonra piramit gibi olan
Piramit tam tamam.
şimşek dörde benzeyen.
Evet.
Bir de kemancı mı demiştik şuna?
Piramit, kemancı, şimşek, C.
Güzel. Bombayı çözdük.
Yeah, biraz mutlu şey. Bana gelmiyor.
Evet.
Başarı müziği bana gelmiyor. Şu an çok mutlu. Hiç ruh yok bende.
Ben de
O dınınını müziği var ya bitince geçen.
Sana nasıl gelmiyor oğlum müzik?
Bir dakika, demin 2.2 mi çözdük 2.3 mü? 2.2 değil mi? Aynen. Tamam, şimdi 2.3'teyiz.
Evet.
Hadi gel.
Kablodan başlayacağım direkt.
6 kablo.
Hiç sarı kablo var mı?
2 tane.
Kırmızı kırmızı kablo var mı?
Yok.
Sonuncuyu kes.
Tamam. Beyaz düğme üzerinde basılı tut yazıyor.
Basılı tut rengi söyle.
Mavi 4'tü. Değil mi?
Evet de sen hani ilk defa bir şey yapacaksın yani.
Tamam.
Evet.
Simon der ki.
Hmm, evet.
Bir dakika.
Seri numarası.
Seri numaram nerede? Seri numaramı saklamışlar.
Üçte.
Sesli harf var.
Tamam.
Sarı yanıp sönüyor.
Yeşil.
Tamam, sarı sarı yandı. Yeşil yeşil. Sarı sarı kırmızı.
Yeşil, yeşil, mavi.
Tamam, yeşil yeşil. Dur. Yeşilde neye basıyorduk?
Sarı.
Tamam. Şimdi kanka şu hani, neydi, kağıdan not alman gereken oyun.
Hafıza oyunu muydu o? 1, 2, 3, 4 falan yazıyordu ekranda.
Ha ha aynen. Ha.
Tamam.
4 yazıyor.
Dördüncü sarı tuşa bas, etiketini söyle bana.
2.
Tamam.
3 yazıyor.
İlk sarı tuşa basıp etiketini söyle bana.
2.
Tamam.
2 yazıyor.
İki yazan tuşa bas. Kaçıncı sırada olduğunu söyle.
Dördüncü sırada.
Tamam.
3 yazıyor.
Kaç yazıyor?
3.
İlk tuşa bas, etiketini söyle.
3.
Tamam.
Şimdi son olarak ekranda 2 yazıyor.
İki yazan tuşa bas.
Güzel. Bunu da çözdük. Şimdi 2.4.
Yeah. Evet. Şimdi burada bir mola, bir iş çıkmış bombacı Faruk'un.
Ne kadarlık bir mola?
Şey, ne demiştim ama.
Video bitsin diye demiştim. İlk video.
Oğlum 2.4'te bitirmeyeceğiz mi?
Ha, oynamadım mı daha? Tamam, şimdi işim çıkmadı.
Ha.
Evet.
Evet.
Şimdi işim bitmiş ya.
<laughs> Allah
Ya, işim yokmuş arkadaşlar. Şimdi öğrendim, işim yokmuş.
Allah Allah. Tamam, bunda da 3 tane modül varmış.
<laughs> Evet tamam. <laughs> Biraz neşe gelsin.
İyi, ne olmuş?
Video çok sıkıcı gidiyor oğlum. Hakikaten izlesem sıkılırım büyük ihtimal bunu. Çok çok monoton.
Efendim yapboz 6 mumluk 10.
Hocam kablo yapsan sıraya git. Şu kitapçıkta kablo var önce ya.
Kablo yok ya.
Tamam, tuş takımı ne var demiştin?
Yapboz 6 mumluk 10.
6 yap boz mumluk ohum. Dediğin sırada.
Tamam. Şimdi şu yine ekranda bir şeyler <laughs> yazan 4 tane sayının olduğu zeka oyunu muydu, hafıza oyunu muydu onu?
Hafıza oyunu hocam.
<laughs> Hafıza. Ekranda bir yazıyor.
Evet. İkinci sıradaki tuşa bas, etiketini söyle.
2.
Tamam.
Ekranda 2 yazıyor.
İkinci tuşa bas, etiketini söyle.
4.
Tamam.
Ekranda 2 yazıyor.
İkiye bas, etiket sırasını söyle bana.
Üçüncü sırada.
Evet.
1 yazıyor.
İkinci sıraya bas, etiketi söyle.
1. Ekranda 4 yazıyor.
Bire bas.
1 yazana.
Evet.
A Alamaz dur. Ekranda 4 yazıyor.
Sıfırlandı mı?
Evet.
Allah Allah. Bir dakika dur. 4 yazıyor.
Hı hı.
Dördüncü tuşa bas, etiketini söyle bana.
2. Alan. Nasıl dur. Ekranda 2 yazıyor.
Ya of, iki sıfırlandı tekrar yine.
Hı?
Bir turda mı sıfırlandı?
Evet.
Oğlum <laughs> benim işim çıksın.
Ne yapalım?
Benim işim çıksa gerçekten. Yani işim çıksa gitsem bari. Bu ne ya?
Bulmacadan nefret ediyorum.
Kaç yazıyor?
2.
İkinci sıradaki tuş etiketi.
2.
Tamam.
Ekranda 4 yazıyor.
İkinci tuşa bas, etiketi söyle.
3.
Tamam.
Ekranda 4 yazıyor.
Dört yazana bas, sırasını söyle.
Birinci sırada. Ekranda 3 yazıyor.
Aynı sıradaki diyor. Bir dakika. İkinci aşamada. İkinci sıraya bas, etiketi söyle.
E, Patladık zaten. Bak, süre doldu.
Süre mi doldu yoksa? Ha, dedim yani yeter artık.
Ya, arada olur, arada olur, arada olur.
Video olsun diye babanın gibi tripler.
Evet, bombacı mülayim çok meşgul hocam, biraz hızlı olursak.
Tamam. Simon Erke'den başlayalım mı?
Evet, Faruk Bombaoğulları yapar Simon der ki. Evet, seri numarası.
Şey ses harfim var. Mavi yanıp sönüyor.
Tamam, hangi? Kırmızı.
Mavi yeşil.
Kırmızı sarı.
Mavi yeşil sarı.
Kırmızı sarı yeşil.
Mavi yeşil sarı kırmızı.
Kırmızı sarı yeşil mavi.
Tamam. Şu tuş takımı.
Hmm, tamam hocam.
TL, mumluk, içi dolu yıldız. Bir de şu televizyon 3.
TL mumluk annede nasıl olur? Tam TL mumluk.
İçi dolu yıldız. Bir de şu televizyon 3.
Mumluk TL televizyon 3 yıldız.
Tamam, şimdi yine şu hafıza oyununa geldik.
<laughs> Evet hocam, cenabet oyunu evet.
Ya lanet şey. <laughs> Harbi. Ekranda 4 yazıyor.
Dördüncü sıra etiketi.
4.
Evet.
Ekranda 4 yazıyor.
Dördüncü tuş nerede? Etiketi yani.
Yine 4'te.
Tamam, ne yazıyor dördüncü sırada peki?
4 yazıyordu işte. Şimdi ekranda 1 yazıyor.
Evet tamam. Dört yazana bas. Sırasını söyle.
Dördüncü sırada.
Oğlum bu ne böyle? <laughs> Hep dört gidiyor. Kağıdı görmen lazım.
Ekranda 4 yazıyor.
Kadir.
<laughs> Heh.
Ya dördüncü sıraya basacaksın, etiketi söyleyeceksin bana.
Dördüncü sıradakinde 1 yazıyor.
Niye dört yazmıyor ya?
Harbi. Ekranda 4 yazıyor.
Kadir. <laughs> Bir yazana basacaksın.
Haydi. Ananı satayım. Ekranda 4 yazıyor.
Oğlum nasıl sıfırlanabilir? Kafayı yiyeceğim.
50 saniye. Ekranda 4 yazıyor.
Ya patlar bu arada. Dört mü yazıyor?
Hı hı.
Dördüncü sıra.
2 yazıyor da.
Tamam.
Ekranda 1 yazıyor.
Dört yazana bas. Sırasını söyle.
Üçüncü sıra.
Tamam.
Ekranda 1 yazıyor.
Dört yazana bas. Sırasını söyle.
Dördüncü sıra.
Tamam.
4 yazıyor.
Üçüncü sıra tuşa basıp etiketini söyle.
4.
Tamam. Son tur.
2 yazıyor.
4'e bas. 4 yazana bas.
Oy 3 saniye 5 salise. Oy 3 saniye 3 saniye 5 salise.
O ya bombacı Faruk çalışıyor ya.
3 saniye. Demin önceki rekorum da 3 saniye 8 saliseydi ama.
Oğlum. Çocuğum kötü bir şey değil mi bu? Son yaklaştığı için bence kötü bir şey bu rekor. Yani daha yok olması gerekmiyor mu rekoru? Aptal bir rekor sıraması var bence oyunun.
Ha. Ha. En iyi sıra. En iyi sıra. Yeni rekor.
Ya Kadir Bey bana mesaj geldi. Bombacı Faruk işi çıkmış. Başka yerde daha önemli işler varmış. CSGO'ya çağırdılar beni. Orada da patlaması gereken bombalar varmış. Gideceğim ben şimdi.
Ha oradaki bomba. Tamam.
Evet, oradan çağırdılar beni. Şey Dust 2'de iş varmış acil. Oraya gideceğim şimdi. İkili iş.
A'ya bomba kurmuş. Tamam. O zaman sana hoşça kal.
Hı hı. Hemen yola çıkıyorum, hadi bay bay o zaman.
Evet, bay bay.
Ben görüşürüz.
O zaman arkadaşlar biz de yavaştan kaçalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. PlatinOyuncu kaçar.